Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağımız oyunun adı Roblox. Roblox'ta bugün yapacağımız şey paket açılımı. Yani paket açacağız. Ek açacağız. Oha, ben bu kadar lan açamayacağım tabii. Onun için birazcık para kasacağız. Gördüğünüz gibi böyle şeylerim var. Hmm, hepsi kolay. Hmm. Bunlar da kolay şeyler. Ki benim açtığım bayağı bir yer var. Yani buralar benim için çok kolay. Mesela bir tanesini göndereyim, bir saniyede bitecek. Bitti. Bunlar çok az veriyor bana. Baksana. elli üç bin veriyor, bu kadar çok kolay. O yüzden buralara gideceğim. E zaten fazla şeyim yok, petim, hayvanım. Ve buralarda da kasmayacağım. Onlar bunları halletsin, zaten direkt hallediyor. Oyunda adamlar şunu eklemeyi unutmuş sanırım. Uzaya gidiyoruz ama adamlar biraz parayı azaltsın. Çok zor para kasılıyor. Ama direkt önüme chest düştü lan. Evet, direkt bitti chest. Bir tanesi şuna gitsin. Atamıyorum. Sen şuna git. Sen şuna git. Sen şuna git falan. Neyse. Buralar da kolay. Evet, görüyorsunuz direkt her şeyi hallediyorum. Ama şunu hiç halledemiyorum. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, geldim en sonunda. Ee, burada chest kasacağız ki bunu kassam mı bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Annem gördü odaya. Her şey oldu. Ama sonunda en sonunda başlatabildim videoyu. Şu an bende bir uzay açık değil. Ki atacağım bu bölümde. Uzayda gideceğim. Biliyorsunuz Ahmet Aga buraya bile gelemedi.
Çünkü ondan daha iyi oynuyorum. Baksanıza geldim mi? beş milyon coins istiyoruz. Ki o bölümde açacağım. Sonra da bir tane paket açar, açarız yani. Zaten kolay para kazanılıyor. O değil. Ya diyor da neden? Tüm adamlarım şimdi buna gitti. Abi yine geldi hepsi de ya. Şu an tüm adamlarım buna saldırdı. Hadi beş milyon olsun. Ve beş milyon arkadaşlar açıyorum şurayı. Açıyorum. Uzaya gideceğim. Abi açtım. Açtım. Uzaya gideceğim. Abi uzaya gitme fikri çok iyi olmuş. Kardeşim. Baba burası neresi? Baba burası neresi? Efsane lan bura. Dur, orada adam mı var? Abi orada adam mı var? Yuh. Neyse. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna yavaştan gelelim. Ama durun, şunu yapmayı unuttum. Paket açmayı. Evet, gidiyorum ben paket açmaya. Ki buranın paket açılımı nasıl hiç bilmiyorum. Normal düşünüyordum ama aklıma şimdi geldi. Normal yapmayacağım. Normal neymiş ki be? Ben buradan yapacağım.
Çok az olduğu için yap yapabileceğimi hiç bilmiyorum. Evet, yapamayacağım. Ama şunu yapacağım. Gidip normal dünyadan alacağım. Ki onu da durduracağım. Çünkü bayağı gitmesi zor oluyor. Aa, durdurmaya gerek kalmadı lan. Direkt buraya ışınladı bizi. Neyse, hangisini açayım? Yüz bilmem ne var. Bunlar kolay kolay. Ne kadar kolay. Biraz kolay. Şunu açayım mı? Açayım mı? Açamam. Açıyormuşum lan. Açtım. Bu çıktı. Monkey. Hiç kullanmayacağım. Ama bu bölümün de sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz diyorum. Bye.